Bak semizotlarına da adandı. Bak bak şimdi bak. Semizotu yiyor nasıl. Şans ne yiyorsun sen? <laughs> Ne yiyorsun? Al vereyim ben. Al. Al ham yap. Semizotu çok seviyor. <laughs> Kafayı yedi. Semizotu görünce çıldırıyor. Ha, güzel mi kızım? <laughs> Ye hadi ye. Kökünden sökme ha. Tamam tamam tamam. Kökünden sökme. Hadi ye. Ye. Tamam kök. <laughs> Otlara saldırın. Tamam semizotu. Ye kızım ye. Kökünden sökme ama. Gel bu tarafa gel gel. Al burada var. Al. Al var. Gel. Ye ye bitirdin hepsini. Gel kızım. Yeni diktim gene çıkacak. Gel. Gel buraya gel buraya. Buraya gel. Gel bak bak burada var. Bak şimdi oradakileri yiyor. Kuzum onlar yeni çıkacak. Yeni diktim. Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Hayır al. Al bunu ye. Ham yap. Ham yap. <laughs> Ham yap bakayım. Al. Ye, ye. Seviyor musun? Al. Bak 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 bak. Hayır. Tamam yeter. Yeter abartma. Yeter. Abartma.